Arkadaşlar, bugünkü konumuz akvaryumlarda kullanılan havalandırma için pompa, hava pompası. Yani e, taşınma esnasında e, pilli hava pompasıdır bu. Taşınma esnasında bir yerden bir yere balık götürüleceği zaman bir yolculuğa çıkartmış olabilirsiniz vesaire veya canlı getirmek istiyorsunuzdur evinize. E, balığın bulunduğu kovaya veya kutuya bununla oksijen verebiliyorsunuz arkadaşlar. Böylece balıklar ölmeden saatlerce yaşayıp sizin istediğiniz yere getirmiş oluyorsunuz. Bunlar bir de aynı zamanda evde cereyan kesinti, elektrikler kesildiği zaman e, uzun müddet olursa bunlar da çoğu akvaryumla ilgilenenlerde bunlardan vardır. Ben de bunu geçen gün bir arkadaş bir soru sordu bana bir, bir videonun altında. E, dedi ki şu, bu pompalardan varmış onda da pilli. Fakat bunu e, karavanda kullanıyormuş. Dolayısıyla kullanmak istiyor. Pil tabi e, bu pille çalışıyor. Büyük boy pille çalışıyor bakın arkadaşlar. Bir tane büyük boy pille çalışıyor normalde ama içinde iki tanelik yer var. Bu bir buçuk volt civarında bir e, gerilimle çalışıyor. Tabi şöyle bir sorun olur o zaman da. Bu piller şimdi eskisi gibi değil, çok pahalı arkadaşlar. Şu en en ucuz pil bile, yani alkalin falan değil, tanesi on lira. Alkalin olanların tanesi yirmi yirmi beş lira civarında. Yani dolayısıyla ve uzun da gitmiyor. Çünkü bunun içinde motor var. Onu da göstereceğim size birazdan. Açıp içini. Bir motor var, küçük bir motor. Motorla beraber motor döndürdüğü için bu piller, yani bir, bir pil koysanız bunun içine iki üç saatte biter en geç. İki tane koysanız altı saatte bitecek. Yani altı saatte bir yirmi lira vereceksiniz. Bir günde otuz lira sadece pil parası verirsiniz. Bu çok şu an için ekonomi, ekonomik yönden problemli olduğu için bu arkadaşımızın isteği şuydu. Arabanın aküsünden, on iki volt aküsünden ben bunu çalıştırabileyim istiyorum dedi. Ben de bu videoyu maksatla çektim. O kendisine göre bir çözüm bulamamış. Baktım internette hakikaten pek bir çözüm de ben, ben de bulamadım. Bulamayınca dedim ben buna bir çözüm yapayım. Belki birinin bir işine yarar, kullanır. Biz de memnun oluruz şeklinde. Şimdi bakın arkadaşlar, bu pompayı ben bir hurdacıdan denk geldi. Nasıl denk geldi bilmiyorum. Hiç aslında sıfır gibi hiç kullanmamışlar bile. beş lira dedi, aldım. Verdim parasını aldım. Pil bile koyulmamış içine yani. Bakın şimdi bir tane pilini koyayım. Bu tek pille de çalışıyor. iki pille de paralel olduğu için bir tanesini koyalım yeter. Ha, ikisini de koyalım. Önce birini koyalım.
Bakın şu anda açıldı. Şu açma kapama anahtarı. Şuradan havayı üflüyor. Onu ben size su koyup göstereceğim şimdi. Şu da hava alma yeri. Buradan havayı alıyor. Buradan veriyor. Şu içine de bir bakalım arkadaşlar. Onu da ne olduğunu herkes görsün. İşte demin de söylemiştim. Bir küçük motor var. Bakın şurada. Ve şurada da bu motor döndüğü zaman bakın. Şu yukarıdaki kauçuk hava gönderen yeri yukarı aşağı titreştirerek havayı basıyor. Tekrar toplayalım bunu. Basit bir sistem esasında ama işe, işe yarayan bir sistem. Bizim buradaki amacımız bu motoru araba cereyanı e, aküsüyle çalışacak e, duruma getirmek. Pil, pille uğraşmaktan kurtarmak. Konu budur arkadaşlar. Bir de şunu suya koyup ben size göstereyim nasıl olduğunu. Bakın bir örnek olarak deneme yapacağız. Şunu su dolduralım. Şu gördüğünüz hortumla arada bir tane ayar yapmak için vana var. Hava taşı diyorlar buna. Veya da buna filtreli filtreli hava taşları da var. Onu da koyabilirsiniz. Hem suyu temizler hem havalandırma yapar. Şuraya takıyoruz arkadaşlar. Yeri belli burada zaten bunun. Bir tane de pil takalım. Veya ikisini de takalım.
Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde bu çalıştığı zaman suyu oksijenlendiriyor arkadaşlar. Şimdi bize bunun aküyle çalışması için gerekli malzemelere geçerek başlıyoruz. Bu devrenin yapımı için şöyle bir şema hazırladım arkadaşlar. iki, dört, altı parça, bir tane soğutucu, bir biraz da kablo gerekiyor bize. Şu L M üç yüz on yedi voltaj regülatörü bu işi görecek. iki kondansatör, iki direnç ve bir diyot. Şu soğutucuyu da böyle eski bir bilgisayar kasasından söktüm. L M üç yüz on yedi çalıştığı an, e, ısınacaktır. Bunda çünkü aşağı yukarı bir ampere yakın bir çekim olacak. Onun üzerine bir delik açtım şurada gördüğünüz gibi. En son bitirdikten sonra da bunu buraya takacağım. Bunun soğutulması gerekiyor arkadaşlar. Bu soğutulmazsa arıza yapar. Ee, bunu da öyle eski hurdaların içinden böyle bir şey, buna benzer bir şey de kullanabilirsiniz arkadaşlar. üç yüz otuz ohm'u orta bacağı lehimledik arkadaşlar. Şimdi onun alt kısmını referans bacağına lehimleyeceğiz.
Fazlasını kesiyorum. Yani burada direnci referansı verdik. Şimdi şuradan devam edeceğiz. yüz yirmi ohm'u. Tam şu noktaya lehimleyeceğim arkadaşlar. Biraz kısaltıyoruz bacağını. Evet. on mikrofarad kondansatörümüzün artısını sağdaki bacağa, yani voltaj girişi bacağına lehimleyeceğiz. Tam şuraya. Şu araya bir tel bağlayacağım.
Kondansatörün eksi bacağını da şu direncin ucuna bağladım. Şimdi şuraya bir sıfır nokta bir mikrofarad yine kondansatör bağlıyoruz. Bunlar filtrelemek için arkadaşlar, regüleli akımı kondansatörler. Şu ortadan elektrik çıkışını alacağız arkadaşlar. Yalnız o ortayı birbirine değdirmeden almamız lazım. Onun için şu köşeden lehimlesem, çünkü bunların ikisi aynı yere bağlı. Şöyle yapayım. Kondansatörü takalım. Şu diyotu onun yanına takalım. Diyotun yönü bakın burada olduğu gibi, görüldüğü gibi. Çizgili kısım yani katot artıya gelecek. Anotu da eksiye gelecek. O zaman şu vaziyette bunu takacağız.
Şimdi burası giriş, burası çıkış oldu arkadaşlar. Üst, üst taraf artı, alt taraf eksi. Basitçe böyle bir devreyi hazırlamış olduk. Siz nasıl isterseniz o şekilde yaparsınız. Ben pratik olarak böyle göstereyim dedim. Şimdi çıkışları bağlayalım. Çıkışlara bir biraz pasta sürüp oralara bir lehim atayım. Ondan sonra iki tarafta şurası da giriş olacak.
Şuradan bir buçuk volt civarında voltajımızı alıyoruz. Pompaya bağlayacağız. Şuradan da voltajlar, voltaj girişi arabanın aküsünden gelecek cereyan da burada. on iki volt giriş.
Selam canım.
Evet, devremiz hazır oldu. Şimdi işte şu şemadaki devrenin yapılış şekli bu. Bağlantı şekli. Buradan on iki voltu vereceğim. Bakalım buradan bir buçuk volt civarında voltajımızı alabilecek miyiz? Onu da multimetre ile ölçelim önce. Evet, on iki volt civarında voltajımızı aldık. Artı eksi.
Evet arkadaşlar. bir nokta yedi volt civarında buradan elektrik geldi. Bu bize yeterli gelecek. Girişi tekrar göstereyim size. Giriş şurası. on iki altmış geliyor. Yani buradan on üçte gelse, on dörtte gelse buradan alacağınız elektrik çıkışı bu volttur. Değişmeyecek o. Şimdi bunu şu cihazın arkasına lehimleyelim arkadaşlar. Pil yuvasına. Bunun arkasından kabloyu rahatça içeri alabilmek için şu kapağa bir delik deldim arkadaşlar. Siz de böyle yaparsınız. Şimdi şu iki artıyı artıya, kırmızıya, kırmızı kısım artı, eksi de buraya, yani siyah da siyaha gelecek şekilde lehimleyeceğiz. Önce kapaktan geçirelim. Şimdi burada e, bir şey daha var, onu da anlatayım size arkadaşlar. Bu nikelajlı kontaklar, yerler diyelim, nikelajlı metaller kaplama. E, direkt lehim tutmazlar. Onun için biraz onu önce lehimleyeceğim. Şuraya lehimleyeceğim. Biraz kazıyoruz. Onun o nikelajını almamız lazım arkadaşlar. O nikelajı aldıktan sonra pasta süreceğiz. Lehimin e, havyanın ucuna biraz lehim alacağız. Ve oradan ayrılmadan bakın ısıtarak, dolaştırarak lehimi tutturacağız. Şu anda lehimi tuttu. Görebiliyorsunuz herhalde. Aynı şekilde karşıda zaten orayı yapmıştım ben. Lehim tuttu. Artıyı getiriyoruz buraya.
Evet. İkisini de lehimledim. Kapağını kapatıyoruz. Şu anda pompamız hazır. on iki voltluk bir adaptörle yapayım bu sefer. Soğutucumuzu da yerine bağlayalım. Çalıştırmadan önce. Bu şekilde. Eksiye eksiye, artıya artıya bağladık ve evet, motorumuz çalıştı arkadaşlar. Şimdi bunu gene suyla göstereyim. Kuvvetinin aynı olduğunu, hatta daha bile kuvvetli oldu. Evet. Bu da aynı şekilde oradan da ayarlayarak istediğimiz gibi hava miktarını ayarlıyoruz. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bu biraz uzun oldu bu video ama baştan itibaren yapılışıyla beraber gösterdim. Bundan dolayı kusura bakmayın. Sıkılanlar sardırarak seyredebilir. Görüşmek üzere.